Obama'nın özel güvenlik danışmanı General Allen 2 gündür Türkiye'de. Toplam 10 saat süren toplantılar yapıldı. Amerika'nın güvenli bölge konusunda mesafeli duruşunda şimdilik bir değişiklik olmadığını belirten kaynaklar, Türkiye'nin tek başına herhangi bir operasyona girmek yerine koalisyonun parçası olarak İslam Devleti ile mücadelede nasıl aktif rol alacağı görüşüldü. İncirlik Hava Üssü'nün kullanımının da görüşmede gündeme geldiği iddia ediliyor. Türk Dışişleri'nden üst düzey bir yetkili de gazetecilere verdiği briefingde PYD ile görüşüldüğünü söyledi ve rasyonel olması durumunda PYD ile uzlaşılabileceğinin sinyallerini verdi.
Çok büyük anormallik olur. Onu kim söylüyorsa çok yanlış konuşuyor. PKK ile anlaşılabilecek demek anlamına geliyor. PKK ile biz anlaşabiliriz, uzlaşabiliriz. Evet. Bunu diyecek adamın mantığını anlayamıyoruz. Bunu demek zaten suçtur kanunlara göre. Hapse girer bunu söyleyen. PKK ile anlaşırız diyorsa, uzlaşırız diyorsa suç işlemiş olur. Yani bir cinayet şebekesiyle yüz binlerce askerin, polisin şehit edilmesine vesile olmuş katillerle biz anlaşırız diyorsa bir adam yanlış yoldadır. Türk milleti olarak biz bu adamı kabul etmeyiz. IŞİD Türkiye için bir tehlike değil. Türkiye'deki üslerimizi böyle bir cinayet şebekesinin emrine asla vermeyiz. Müslüman katletmek için, Müslüman öldürmek için gözü dönmüş canilere imkan vermeyiz. Buradan insansız uçaklarla Müslümanları bombalamaya kalkmak olmaz. Amerika bunu yapıyor. Çok büyük ahlak zaafı içinde, ahlak çöküntüsü içerisinde Allah'tan korkmadığı için yapıyor. Zulümdür bu. Eğer yapacaksa PKK ile mücadele etsin. Ve Türkiye'yi PKK ile mücadeleye teşvik etsin Amerika. PKK'yı destekleyerek IŞİD'e karşı olun demek bu olacak iş değil. Onların iki amacı var. Birincisi PKK'ya zemin hazırlamak. Çünkü PKK'yı yok edeceğini anladı IŞİD'in. Çünkü intihar saldırıları falan yapıyor. Mahvettiler adamları. O zaman Türkiye'nin korumasını istiyorlar PKK'yı. PKK'yı bunlar yok edecek. PKK bizim adamımız. Ey Türkiye, sen IŞİD'i yok et. Yoksa PKK'yı bunlar yok edecekler. Bizim dostlarımızı yok edecekler. Bize yardım et diyor Amerika. Böyle bir konu olmaz. PKK dost olacak bir yapı değil. Mafya yapılanması. Biz onları korumakla mükellef değiliz. Böyle bir şey olmaz.
Koruma şöyle olabilir. Gelir Türk devletine teslim olurlar, hapse girerler. Hapiste kimse onlara bir şey yapmaz. Ama onun dışında bizi Müslümanları öldürmeye, alıştırmaya kalkmaları ahlaksızlıktır. Amerika derken tabii Amerikan derin devleti. Oradaki psikopatlar, adam öldürmeye alışmış psikopatlar. Türkiye'de baktılar bir hareketlilik yok. Müslümanı Müslümanı öldürtmek fikri pek zemin bulamıyor. Ya bir yerden başlayın diyorlar yani bir Müslümanı Müslümanı öldürtmeye. Elleri bir alışsın bakalım falan diyorlar. Buna müsaade etmeyiz. İşi de cinayet gözüyle yaklaşırlarsa, cinayet işlemek için yaklaşırlarsa buna müsaade yok.